Merhaba, ben Deniz Bağan. Stres belki çağımızda en çok kullanılan sözcüklerden biri ve stresin kötü bir şey olduğuna dair çok derin bir inancımız oluşmuş durumda. Oysa stres kötü değil. Strese ihtiyacımız var. Sadece hangi oranda stres yaşayacağımız ve onu nasıl sağaltacağımızı, yatıştıracağımızı bilmeye ihtiyacımız var. Eğer hiç stres yaşamasaydık o zaman hiç harekete geçemezdik. Hiçbir şey öğrenemezdik, yaratamazdık, üretemez ve hatta çalışamazdık. Yani bir miktar stres ve stres hormonu öğrenmeyi, anda odaklanmayı ve yol almayı sağlar, çalışmayı sağlar. Öğrenme için olumlu strese ihtiyacımız var. Ancak stresi hiçbir şekilde noktalayamıyorsak, yavaşlatamıyorsak, rahatlatamıyorsak işte o zaman uzun dönemde kronik stres dediğimiz durumla baş başa kalıyoruz. Stresin yokluğu değil arzumuz, stresi kontrol altında tutmak. Peki stres altındayken doyumlu bir yaşam mümkün mü? Evet mümkün, çünkü doğduğumuz andan ömrümüzün sonuna dek zaman zaman stres yaşıyoruz ve zaman zaman dinlenmeye giriyoruz. Dolayısıyla bazen stresin çok yoğun olduğu proje dönemleri, iş hayatının yoğun dönemleri, ailevi sorunlar yaşadığımız dönemler, belki hayatımızda büyük değişimlere adım attığımız dönemlerde kendimizi nasıl desteklersek hayatı hala keyifle, rahatlıkla ve huzurla sürdürebiliriz. İşte bunun ipuçlarını vermek istiyorum. Bunun ipuçlarının arasında tabii ki anda olmayı öğrenmek var. Yani stres yaşarken, sinir sistemimiz yüksek bir haldeyken de buradaki algımızı dönüştürmenin yolları var. Çünkü beden yoğun bir kaygıyla hissettiğimiz yoğun bir heyecana aynı cevabı veriyor. Dolayısıyla bazen sadece kaygıdan heyecanı ve coşkuya doğru bakış açımızı değiştirmek bile bedendeki fizyolojik etkileri farklı algılamamızı sağlıyor. Gelin birlikte olumlu stresi tanıyalım, stresin üstünü karalamayı bırakalım ve onu yönetmek için birlikte temel yöntemleri pratik edelim. Stresle yaşamak ve hayattan keyif almak mümkün. Görüşmek üzere.